Nazife, her şey için çok teşekkür ediyoruz bir tanem sana.
Teşekkür ederim Aslanım. Öncelikle ben de size çok teşekkür ederim. Ekibinize, kızlara, hepinize çok teşekkür ederim.
Ay. Sağ ol bir tanem. Kaç bekliyorsun gelinlerden?
Gelinlerden aslanım hak ettiğimi bekliyorum diyeyim.
Kaç hak ediyorsun?
Herkesin bir eksiği, kusuru, hatası olabilir. Yani kimse dört dörtlük değil tabii ki.
Evet. 4 4 değil.
Onun için de bakalım gelinlerden, yani şu anda ilk günümüz. Birbirimizi yeni tanıdık. Yani misafirperverliğim konusunda bir hata da yaptığımı düşünmüyorum öncelikle.
Peki. Nursel'cim senden başlayalım. Önce kısaca sebeplerini duyalım.
Yatak odasında yeterince eksikleri vardı. Bunları zaten dile getirdik. Oturma odasında da aynı şekilde. Ama yemekleri güzeldi. Yine de emeğine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Peki puanını görelim canım.
Benim sana puanım 2.
Neden 2 puan?
Zaten gerekli açıklamayı yaptım. Yatak odanda, oturma odanda ve mutfağında yeterince eksiklerim ve hatalarım vardı.
Ne vardı eksiklerim canım? Tamam dile getirdim de uyumsuzluk dedim. Dedim ki herkesin kendine göre zevki, renk tercihi falan olabilir. Ama benim denize eksiğim yoktu. Renk uyumuna dediğim gibi herkesin zevk meselesi.
Eksiğin vardı, mutfakta fırının yeri boştu. O ankastrenin yerine.
Ama onun açıklamasını yaptım. Fırının yerini ben kiracıyım dedim. Ona ev sahibi bir şey koymuyor. Uygun olan mikrodalgın boş olmasından bir mikrodalgayla.
Evet ama mikrodalganın üzerinde de bulaşık tableti vardı ama.
Onda işte koyacak yer yoktu. Dedim ki dolaplarım küçüktü. Aksesuar olarak da kötü bir görüntü verdiğini düşünmüyordum.
Salonla ilgili de yorum yapmıştım zaten.
Tamamdır. Teşekkür ederim canım.
Benim puanım 2.
Sağ ol.
Peki Ceren, seninle devam edelim. Önce sebeplerini kısaca duyalım.
Evi gerçekten çok karışık. Hani uyumsuzluk evet baktığımız zaman var. Hani yatak odası olsun. Onun dışında avize çok hani uzun geldi bana. Ondan puan kırdım.
Bir şey söyleyeceğim. Misafirperverlik de çok değerli biliyorsunuz. Onu da umarım göz önünde bulundurmuşsunuzdur.
Evet.
Onu da değerlendirmenizi isterim.
Hı hı. Misafirperverliğini beğendim. Hani o konuda bir şey demek istemiyorum.
Peki. Puanını görelim canım.
Benim sana puanım
2 puan.
Teşekkür ederim canım. Sen de eksiklerimi söyle. Gerçi başta biraz söylemiştin.
Yani başta yorumumu yapmıştım
Söyledi, evet.
Yapmıştın.
zaten ama misafirperverliğin ona bir şey demek istemiyorum.
Tamam canım, teşekkür ederim.
Onun dışında çok eksiklerim var hani.
Aysu, seninle devam etmek istiyorum canım. Sebeplerini kısaca alalım.
Aslanım bana da ev çok karışık geldi. Çeyiz zaten ayrı bir ironi geldi. Çünkü yani oyuncak bebekler var, ayıcıklar var. Ona hiç girmiyorum. Hiçbir uyum göremedim. Mutfakta zaten İstanbullu bir perde, İstanbul detaylı, kahve detaylı bir halı.
Sen de beğenmedin.
Beğenmedim, evet. Ama misafirperverliği çok güzeldi. Gülen yüzü çok güzeldi. Eşine verdiği değer çok güzel. Puanımı göstereyim. Ondan sonra detayımı söylerim.
Gerekirse konuşuruz tekrar.
Evet.
Puanını görelim canım.
Benim sana puanım.
1 puan.
Bir puan. Yani benim sadece misafirperverliğime verdiğim puan bir puan mı? Bakın kızlar, eşyalar zevklerde tabii ki ama bir eksiklik olur. Yokluk ayrı bir şey. Yani ama bu zevk meselesi ayrı bir şey. Ben size güzel bir şey. Ben bir defa o yemekleri mesela gece kalkıyoruz, uğraşıyoruz. O kadar ikramlıkların karşılığını sadece bir mi?
Ya eline sağlık tekrardan yaptığın şeyler için ama benim puanım bu aslanım.
Tamam canım, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet Buse'cim, seninle devam edelim
Ben de teşekkür ederim.
Evet.
canım. Önce kısaca duyalım.
Ben mutfağındaki perdesini ve halısını zaten belirtmiştim. Hiçbir şekilde beğenmedim mutfağını da aynı şekilde. Yatak odasını da beğenmedim.
Hı hı.
Salonu yine idare ederdi, beğenmedim ama bu şekilde yani çeyizi yine iyiydi. Güler yüzlüydü aynı şekilde. Sunumlukları yani verdiği ikramlıklar da güzeldi. Bu şekilde.
Peki puanını görelim Buse'cim.
Benim sana puanım 2.
Teşekkür ederim canım.
Söylediğim gibi mutfağını beğenmedim, yatak odanı aynı şekilde. Beğendiğim iki şey vardı. Bu biri güler yüzlü olman, bizi güzel karşılaman. İkincisi de masandı, ikramlıkları.
Hı hı.
Bu şekilde.
Dediğim gibi kızlar herkes kendini kendi zevkine göre evini dayıyor, döşüyor. Benim de imkan şartlarımızı bugünün şartlarına göre bu şekildeydi. Hani dediğimiz gibi yoktu ikramlıklarımı bakın. Her şey organik olarak, hatta Nazife'nin mutfağı organik ürünleri bakın. Hani hepsi memleketimin ürünleriydi. Yapıyor. Bir de hiç kimseden ekstra bir şey almadan ya da komşularımdan bir şey istemeden bu hani şeylerimi, ikramlıklarımı hepsini sundum.
Biz ekonomik duruma hiç takılmıyoruz.
Anladım.
Evet, ellerine sağlık.
Yok yok. Hani her şeyi
Biz zaten bunu söylüyoruz.
Mühim olan hiçbir şey olmasa da bir şeyleri hani doğru ve güzel yorumlamak ya.
tabii ki. Aslan. Evet.
Eskiciden alırsın evini döşersen o kadar zevklidir ki.
Evet. Evet. Evet.
Kesinlikle.
Aslan yemeklerimi bile ama bakın yemeklerimi bile kimseden yardım almadan kaç çeşit çıkardım yaptım yemekler.
O bir zevk meselesidir o evi yapmak. Aslında yemeğin de bir anlamı yok. Onu nasıl sundun? Ben sana ne dedim?
Evet.
Mesela bir konsept yapabilirdin. Konsept. Yani burada bir ağır bir masa örtüsü, atıyorum alakasız bir supla üstüne çok farklı bir yemek takımı değil. Önünde de mesela işte köyünden getirdiğin ürünler ve örtü değil de bir konsept olabilir.
Evet organik.
Hepsi mesela o şekilde olabilir.
Evet aslanım.
Hepsi çömlekten olabilir.
Kesin.
Hepsi işte atıyorum kilimin üstünde bile bize sunum yapabilirsin. Hiç sıkıntı değil. Mühim olan oradaki konseptin birbiriyle uyum içerisinde olması.
Tabii ki aslanım. Evet.
Burada zevkler yarışıyor aslında.
Evet.
Maddi gücümüzle yaptığımız imkanlar dahilindeki mobilyalarımız yarışmıyor.
Evet.
Zevkler. Anlatabiliyor muyum?
Evet aslanım.
Peki 50.000 TL'ye giden yolda sen gelinlerden 7 puan aldın.
Teşekkür ederim canım.
Şimdi ben senin için puanımı kullanıyorum.
Tamamdır aslanım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Nazifeciğim, gerçekten hayat hikayem beni çok etkiledi. Canım benim, çok sıkıntılar çekmişsin, çok acılar çekmişsin. Ama seni canı gönülden tebrik ediyorum. İki tane harikulade kız evladı yetiştirmişsin. Güzel bir evlilik yapmışsın. Ve hayatında şu anda mutlu olduğunu gördüm. İlişki testinde eşinle konuştum. Belli ki seni çok seviyor. İlişki testinde geçemediniz ama bence güzel bir aşk senin en güzel ödülün oldu. Şimdi çeyizde gelecek olursam, çeyizde çok fazla oyuncaklar vardı. Gelinler de biliyorsun acımasızca eleştiride bulundu. Biraz eksik bir çeyizdi, sen de takdir edersin ki. Yatak odasında biraz karışıklıklar vardı. Yemek masanda bazı uyumsuzluklar oldu. Bunu sen de biliyorsun. Salonundaki halı ve kanepe uyumu evin geneline göre bence hiç fena değil. Kanepelerin güzel ama çok daha iyi döşenebilir miydi? Evet, çok daha iyi kombinlenebilirdi. Ama hiç önemli değil. Senin ağzının tadı yerinde olsun. Sen iyi bir hanımefendisin. Seni güzel yanaklarından öpüyorum. Yuvanda mutluluklar diliyorum.
Evet hanımlar, bugün haftanın ilk günüydü ve bugünü geride bırakıyoruz şu anda. Hepinize çok teşekkürler ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Emeklerinize sağlık. Ama en büyük teşekkürümüz sana tabii ki bugün ev sahibimiz sen olduğun için.
Sağ olun aslanım. Ben de size hepinize tek tek teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Misafirperverliğin ve güler yüzün için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, yarın sendeyiz.
Ben değil. Evet.
Değil mi? Sürprizler var mı?
Var.
Neredeyiz peki, sen söyle.
İzmit, Kocaeli İzmit.
Yarın Kocaeli İzmit'ten merhaba diyeceğiz değerli izleyenler. Bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın, bizimle kalın.
Hoşça kalın.